Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz bugün?
Halı sahaya gidiyoruz.
Halı sahaya mahalle maçı yapacağız halı sahada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 Ronaldo çıktı. 1'de 1. Ömer açıl şey, evet. 2'de 1. Oyna. Son, son, son bitti. 2 gol. Bekle, bitti. Gidiyoruz. Kaç? Kaç kaç? Tamam. Ne? Tamam, hadi hadi çabuk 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 çabuk. Tamam.
No, you never come. If you come, we'll start. You never come now. No, no wait for am. No wait for am. No place the ball.
Emircek TV YouTube channel. Emircek TV.
Okay.
Okay. Çıkıyor son gol. Dur o da atıyor, o da atıyor, dur. Bizim 9 aylık karıştı.
Everybody.
Ah!
<laughs>
Izu, come, Izu, come. Izu.
Ben
That's your papa do. Now you just dey do so.
Tamam. Tamam, maç 9 aylık burada bitti. Kim kaldı? İkisi de babam olsun. Son gol mü? Hadi. Atan kazanıyor mu? Bitti, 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 bitti. Hadi. Kazandı mı? Babam oldu.
Baba olmadı. Yenge oldu.
YouTube channel Emircek TV. Emir, ha bekle. Bak şimdi. Hadi. Oo! <laughs> Bekle bekle, geliyor Kayra. <laughs> Hadi. Oo. Hadi. <laughs> Ver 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 ver. Hadi. Hadi. Oo. Hadi gidelim. Dur dur. Evet geliyor. Tsubasa.
At Emir. At. At Berat.
Hadi çıkalım, adamlar oynayacak hadi.
Abi ben sen
Hadi.
Ben de atacağım. Yok sen at. Sen atacağım, ben de atacağım. Daha demin atamadın.
Hadi toparlanın, gidiyoruz. Hadi.
Ben vurayım, ben vurayım.
Ya kim, hangisi Türkçe konuşmayı biliyor ki böyle güzel? Sen Türkçe anlıyor musun beni? Şey der misin? Emircek TV YouTube channel. Ha? Emircek TV'ye abone olmayı unutmayın. YouTube channel Emircek TV.
Emircek TV.
He, söyler misin?
Tamam.
Emircek TV YouTube channel abone olun.
Emir TV.
Emircek YouTube channel Abone olmayı unutmayın.
Emircek TV YouTube channel.
Abone. Evet.
Emircek TV abone unutmayın.
Okey kardeş. Sağ ol. Dondurmalarınızı alın. Gel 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 gel. İlk önce yenen takım kimdi?
Biz.
Yenenler alıyor, yenilenler almıyor.
Yere git lan sen nereye? Ha doğru lan sen var.
Yenilenler yiyemiyor.
Ya bir de kişilik kadar.
Siz yediniz mi? Yenildiniz değil mi siz?
Evet.
Al al, herkese var oğlum, herkese var. Hadi hadi hadi. Evet.
Açak mı?
Günün en güzel anı. Evet. Açıp yiyebilirsiniz dondurmalarınızı. Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.